Ama deminki daha güzeldi açı olarak. Güzel mi bu?
İşte buradan yani şuradan.
Herkese merhaba. Böyle ani bir giriş yaptım bugün. Bugünkü videoda hemen konuya giriyorum. Bugünkü videoda size yazın hem indirimden aldıklarımı, hem böyle yeni sezondan aldığım bazı şeyleri göstereceğim, paylaşacağım. Aynı zamanda üzerime de giyerek göstermek istiyorum. Önce ilkinden başladım. Torbaları bir önce buraya koyayım. İlki şu e, üzerimde gördüğünüz, ne yazıyor bunun üzerinde ya? With soya milk. Evet, çok sağlıklı. Tam vegan tişörtü <laughs> diyebiliriz buna. Ee, bu tişörtü aldım. Bu tişörtü nereden aldım? Pull and Bear'den aldım. on dokuz doksan T L'ye aldım. Bunun bir sürü farklı deseni ve yazılısı vardı. Çok hoşuma gitti. Böyle pijama gibi bir tişört ama çok da farklı ve çok da tatlı duruyor. O yüzden çok sevdim. Bunun dışında neler aldım? Geliyorum. Evet. Birkenstock. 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 Can, bu nasıl okunuyordu Birkenstock? Can.
Birkenstock.
Birkenstock. Evet. Birkenstock diye okunuyormuş duyduğumuz gibi. Ben bu markanın fanıyım. Hatta bir iki yıl önce, şunu şuraya bırakayım. Bir iki yıl, bir iki yıl öncesine kadar ben çok yaşlı işi bulurdum. Tabii modanın da etkisi var bunda. Ee, rahatlıklarına kapıldım öncelikle bu terliklerin. Cümle kurmakta çok zorluk çekiyorum ama bugün öncelikle bu terliklerin rahatlığına kapıldım. Evet, e, çok rahatlar. Hatta e, modelleri de çok güzel. Hmm, <laughs> niye söyleyemiyorum? Tamam, bu terlikleri Kanyon'daki mağazasından aldım Birkenstock'un. En çok model orada var bu arada, haberiniz olsun. iki yüz kırk altı T L'ye aldım. Şu anda gözüküyor mu bilmiyorum ama krem rengi ve üzerinde böyle gold yansımalar var. Ee, bu yaz ayağımdan çıkmayacaklar arasında olacak. Bir haftadır bunları evde bekletiyorum. Size böyle temiz temiz gösterebilmek için şöyle bunları da buraya bırakıyorum. İpekyol'dan aldıklarımı göstereceğim öncelikle. İpekyol'un outlet mağazasından aldım bu arada. E, Pendik, Kurtköy civarında Viaport diye bir alışveriş merkezi var. Daha çok outlet ürünler satıyor. E, hafta sonu oraya gittik ve oradan aldım. E, şöyle beyaz bir jean short aldım. Çok kısa bir jean short. Daha çok tatillerde giymek için aldım. E, ya da böyle kot gömleklerle, altına botlarla belki şehirde de güzel olur. elli beş T L gibi bir rakamı var. yüz yetmiş dokuz doksandan inmiş. Bayağı da pahalıymış bu şorta. yüz yetmiş dokuz doksan zaten verilmezmiş. Ben böyle bir şortu iki üç yıl önce Zara'dan da almıştım. O kadar sık giydim ki e, şort parçalandı. Bunu görünce de hemen bir tane daha alayım dedim. Çünkü çok basic bir parça. Çok hayat kurtarıcı bir parça.
Yine İpekyol'dan şöyle uzun. Aslında ben bunu bikini üstüne giymek için aldım. Şu an size bikini üstüne gösteremiyorum tabii. File gibi, file hatta ama kumaşı naylonumsu değil, daha hafif bir kumaşı olan, e, siyah böyle mini elbiselerin üzerine böyle giydiğinizde bile, gece partiye giderken ya da bir yerlere giderken giydiğinizde bile hayatınızı kurtarabilecek, yani bir file elbise hayatını kurtarır. O da ayrı e, konu ama e, dolabınızda bayağı sıklıkla giyeceğiniz bir parça. Çok çok beğenerek aldım ben bunu. Bu da iki yüz elli dokuz doksandan seksen T L'ye düşmüş. Çok sevdim. Tam benim tarzım diyebilirim. H and M'den şöyle bir bikini üstü aldım. Ben bu tarz bikini üstlerini hem bikini üstü olarak giyiyorum. Aynı zamanda böyle transparan tişörtlerin ya da böyle kolu şu kısmı çok açık olan tişörtlerin içine de giyiyorum, iç çamaşırı gibi. Çok da güzel duruyor. Bunu ne kadara aldığımı tam hatırlamıyorum ama H and M'den aldım. Tahmin edersiniz ki fiyatı ya yirmi dokuz doksan ya da otuz dokuz doksan gibi bir rakamdı. Yeni gelmişti. Yani indirimden almadım. Yeni gelmiş bikini koleksiyonundaydı. Caddedeki H and M'in son katında bunu bulabilirsiniz. Bu yeni sezon alışverişlerinden. Tütü etek gördüğünüz gibi dizin hemen altında bitiyor. Fiyatı doksan dokuz doksan beş. Uçuk pembe nude bir rengi var ve size bir tüyo vereyim. Bu kış ve sonbaharda bu tütü etekler inanılmaz moda olacak. Herkesin üzerinde göreceksiniz. Yaz için ben bunu sandaletlerle, babetlerle kombinleyeceğim. Ama kış aylarında bunu böyle birazcık daha kısa butilerle, biraz daha spor ayakkabılarla, üzerinde salaş sivetlerle giyme gibi fikirlerim var. Yine Viaport Outlet'indeki Mango Outlet'ten aldığım şu Coca-Cola yazılı pembe kırmızı tişört. Ben bu tişörtün en çok neyini sevdim? Şu altının daralmamasını, bol gelmesini çok sevdim. Özellikle ben böyle tişörtleri evde çok seviyorum. Spor yaparken çok seviyorum. Bunun da fiyatı yirmi iki doksan dokuzmuş. Zara'nın yeni koleksiyonu e, yıkılıyor. Bu arada Inditex grubu, yani Zara'nın olduğu Oysho, Bershka, Stradivarius mağazalarının Türkiye'den çekileceği söyleniyor. Ben buna ilk başta inanmamıştım, dedikodu olduğunu düşünmüştüm. Ama o kadar çok yerden duymaya başladım ki e, üzülme kısmına geçtim sayılır. Çünkü bazı kişiler kesinlikle Inditex grubu Türkiye'den çekilecek diyor. Bilmiyorum artık o mağazalar olmadan ne yaparız, modayı nereden takip ederiz. Ee, çok üzücü olur bence hepimiz için. Ama e, yeni sezonunda, herhalde bu sezon buradalar. Yeni sezonunda böyle kuş desenli çizgili bir gömlek buldum. Altı şöyle lastikli, görüyorsunuzdur zaten. Şöyle yine çizgili düğmeleri var.
Çok beğenerek aldım bunu. Özellikle ajansta beyaz pantolonlar ve jeanlerin üzerine bence çok güzel olacak. Yine Zara'nın yeni sezonundan insan tatile çıkamayınca böyle kendini alışverişe vuruyor sanıyorum. elli dokuz doksana aldığım metalik etkili şöyle ışıl ışıl bir kumaşı olan bluz. Yine alt böyle bol kesim. Ben bluzlarda salaş e, kesimleri çok çok beğeniyorum. E, kendi vücut tipime çok yakıştırıyorum böyle bluzları. E, bunu da çok severek yeni sezon Zara'dan aldım. Fiyatını söyledim az önce. Biliyorsunuz bu sene çakırlar e, çok moda. Ben ilk başta bunları sevmiyordum. Bir de benim şöyle bir huyum vardır. Bir şey böyle ilk trend olduğunda sevmem. Daha sonraları insanlar taktıkça, insanlar da gördükçe çok hoşuma gitmeye başlar. Bunun bir de böyle şurada siyah ve ucunda kalp olanı, e, siyah kumaşlı e, ve kalplisi vardı. Ama onu taktım. O yüzden size <laughs> gösterirken unutmuşum tekrar getirmeyi. Şöyle ikili bir set halinde satılıyor. kırk dokuz doksan beşe satılıyor. Zara'nın aksesuarlarını ben her ne kadar çok sevsem de model olarak, yani tasarım olarak şöyle bir durumu var, kötü bir yanı var. Bir şekilde teninize değdikçe çok kararma yapıyorlar. O yüzden Zara'dan aksesuar alıyorsanız daha çok metal değil boncukluları seçin ya da metalleri seçiyorsanız da çok çok sık takmayın ya da üzerine parfüm sıkmayın, ıslatmamaya çalışın diye tavsiye ederim. Bu aralar tüllere taktım. Bir de yine yeni koleksiyonundan Zara'nın yetmiş dokuz doksana. Bu arada bu marka indirime girdi ama yeni koleksiyon indirimle neredeyse aynı fiyata satılıyor. Çünkü herhangi bir elbise indirimde de yetmiş dokuz doksan. Ben bunu Trafo'dan yine indirimsiz halde yetmiş dokuz doksana aldım. Şöyle tül uzun bir elbise. Ben bunu şehirde şöyle içine güzel kısa krem rengi bir elbise ya da e, şifon giyerek giyebilirim. E, ama asıl e, yaz tatilinde böyle özellikle hep ağırlarda bikini üstlerine giyilebilir diye düşünüyorum. Bakalım deneyeceğiz. Belki hayalimdeki gibi de olmayabilir. O konuda tam <laughs> karar, karar vermiş değilim. Evet, başka başka bir şey almış mıyım? Başka bir şey almamışım. Evet, bugünkü videomda sizlere e, üzerimde göstererek e, en son aldığım kıyafet alışverişimi paylaşmak istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.